Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz programıma. Buyurun tanıtalım aldığım yeni ürünlerimi. Yine bir tartı, şeffaf görünümlü. Bunu alalı çok uzun zaman oldu. Şu an fiyatı tam aklımda değil. Ama öyle koyalım. Yine plastikten, yani pardon silikondan 4 adet bardak üstlüğü şöyle görünümlü. Yine Paşabahçe'nin bardağı. Şöyle toz falan girmemesi için bardaklarımıza, çaylarımıza, kahvelerimize. Bunları da böyle alalım. Kelebekli, fiyonklu ve papatyalı. Paşabahçe'nin bardakları, su bardakları mavi. Yine bunları kaldıralım. Diğer bir ürünüm ise İngiliz Home'dan saklama kabı ve silikon eldiven fırın tutacağı cupcake'li. Bunun fiyatı 7 liraymış saklama kabının. Bir züccaciyeden kürek aldım. Baharatlar için. Bunun fiyatı da 7,5 TL idi. Yine bir Madame Coco'dan küçük mini rende. Bunun fiyatı 4 TL. Bu küreklerin, yani baharat kürekliklerinin fiyatı da 3 TL. Yine metalden bir küreklik. Bunu alalı uzun süre oldu. Fiyat tam olarak aklımda değil. Yine silikondan çay tabağı altı. Bunun fiyatı da 7,5. Böyle. Bunlar da biberler, kırmızı ve yeşil. Dolmalık biber görüntüsünde. Bunların adet fiyatları 5 TL idi. Yine böyle salkım biber kırmızı. Bunlar uzun zaman oldu alalı, tam olarak fiyat aklımda değil. Tabak ise yine Paşabahçe'nin 3 bölmeli çerezliği.
Bunları da kaldıralım. Su. Üzüm desenli. Neyse bunu da kaldıralım. Bunları da ben BİM'den almıştım. Kesme tahtası. Silikondan. Elma ve armut görüntülü. Yine Pınarbaşı'ndan ikili demlik aldım. Böyle içerisinde papatya, ıhlamur falan demlemek için. Tek kişilik. Kaldıralım bunları da. Yine Paşabahçe'nin çay tabağı altı oval. Bunlar indirime girmişti. İndirimli fiyatı 10 TL idi 6 tanesi. Ben buraya 4 tane çıkarttım. Yine bunlar da Paşabahçe'nin oval tek kişilik karnıyarık olarak tek kişilik ya da enginar dolması yaparken iki tane küçük bir tane orta olmak kaydıyla bunları da kaldıralım. Yine Paşabahçe'nin yağdanlığı. Bunu da 5 TL'ye almıştım. 3 adet plastik A101'in ürünü. Herkesin bildiği gibi. İKEA'dan böyle bir saklama kabı aldım. Bunu da alalı çok uzun zaman oldu. Fiyat olarak aklımda değil. Giderseniz görürsünüz zaten. Yine İKEA'nın bir vazosu. Bunu da 6 TL'ye falan almıştım. Diğer bir vazosu da 2 TL falandı. Yine İKEA'nın feneri.
Bunun fiyatı da 15 TL idi. Bunu da kaldıralım. Yine Ikea'nın saksısı ve böyle pembe görünümlü metalden. Bu da çiçeği pembe. Ve nihalelerim balıklı böyle bir desen. Yine elmalı silikonlu çaydanlık desenli ve üzerinde yazısı var. Yine bir nihale. Yine bir nihale yuvarlak. Kare ve elma görünümlü. Ve yine var. Dur bakalım, burada da bir farklı. Fiyatları da değişken. 10 TL'ye almıştım bunu da. Bu silikonları da 5'er TL'ye almıştım. Bu elma görüntülü nihaleyi de Koçtaş'tan almıştım. Bunun fiyatı da 5 TL falandı. Bunların fiyatları da 7'şer buçuk. Yine bunları da kaldıralım. Yine porselenden Nescafe tabağı. Böyle. Bunu Almanya'dan bir arkadaşımız hediye olarak getirmişti. Ve severek de kullanıyorum. Bunlar da böyle. İngiliz Home'un havlusu. Bunun fiyatı da 5 TL'ydi. Neler yaptırdı köşesine gelecek olursak da yelek. Bunu da canım annem yapmıştı. Böyle model olarak da. Bunu da kaldıralım. Yine Ikea'dan aldığım mumlar.
Yine ben internet aracılığıyla kaşıklık yaptım. Modeli, görüntüsü, şekli kendi tercihimdir. Yine kaşıklıklar var böyle kalpli, çırpma teli, spatulası, kepçesi. Fiyatları değişken. Bunun fiyatı 10 TL'ymiş. Bunu 7 TL'ye aldım. Fiyatları dediğim gibi değişken. Görüntü olarak da böyle. Mutfakta, bangonun üstünde çok güzel durur. Yine internet üzerinden sunumluk kalpli, renkleri değişken 5 adet supla yaptırdım. Öyle. Sevdiğimiz renklerden oluşuyor. Çocuklarımın, eşimin ve kendimin. Yine çilek görünümlü tepsi yaptırdım. Bunların adet fiyatları 20 TL idi. Bu tepsinin fiyatı da 35 TL falan olması lazım. Bunları da kaldıralım. Yine bir diğer ürünüm ise Paşabahçe'nin saklama kapları. 4 adet. Kutusundan 4 adet çıkmıştır. Reçellik falan. Açalım bakalım nasıl. <laughs> Biraz zor açılıyor ama. Böyle. Peynir falan koymaya. Paşabahçe'nin saklama kapları. Fiyatları 8,5'tu. 2 adedi. 2 tane 4 adet aldım.
Yine İKEA'dan 2 adet mumluk aldım. Yine diğer bir ürünüm Ikea'dan peçetelik. Böyle çiçek desenli. Yine Ikea'dan saat aldım. Bunun fiyatı da 35 TL idi. Alarmlı. Masaüstü. Yine Ikea'dan almış olduğum 2 adet vazom var. Uzun ve kısa beyaz. Merhabalar tekrardan. Yine masaların üstünde yemek hazır olduğu için belli eden bir aparat. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.